Evet vesile ile ilgili bir soru var. Hazreti Ömer peygamberimizin amcası Abbas ile tevessül ederek Ya Rabbi kuraklık içinde kalınca peygamberimizle sana tevessül ederdik. Bize yağmur verirdin. Şimdi de onun amcasıyla tevessül ediyoruz. Bizi suya kavuştur derdi ve yağmur yağardı. Buhari hadisi. Bu hadisi açıklar mısınız? Şimdi orada yağmur duasına giderken Abbas'ı da götürüyorlar. O da dua ediyor. Yani tevessül deme. Ya, ya Rabb'i yani sen senden peygamberimizle beraber do, ıı, dua etmeye çıkardık. Bize yağmur verdi. Şimdi peygamberimizin yeğeni burada yanımızda. Şey am, amcası mı? Evet. Amcasıyla beraberiz. He, eh, onun duasını kabul et demektir bu. Ama bugünkü tevessülcüler öyle mi yapıyor? Yani işte birisi birisi dua etsin, ondan şey yapsın değil. Yani tamam elbette biz dua ederiz. Yağmur duasına çıktığımız zaman hep beraber çıkardı. Belki Cenab-ı Hak içimizden birisinin duasını kabul eder diye. Hz. Ömer'e mal o sözde Hz. Ömer ise Peygamberimizin amcasıdır. Ya Rabbi bunun duasını belki kabul edersin diye şey yapıyor. Şimdi ama bugün ne yapıyor? Ölmüş adamlarla işte uzakta bulunan insanlarla falan yani dua etmeye çıkan birisiyle değil de ee, başkalarıyla tevessül ediyorlar. Yani Allah'la kendi aralarına koyuyorlar. Burada Allah'la kendi aralarına koymak yok. Onun duasını belki cenab Hak kabul eder diye götürüyorlar. Bugün de şeylerde, kitaplarda küçük çocukları götürün, işte hayvanları götürün, susuzluktan melesinler. Yani bir ortam oluşsun, ortamda daha duygu, duygu dolu bir şekilde dua edin diye kitaplara yazılıdır.